En çok tükenmişliği yapan sebeplerinden birisi de iki kelimedir. Keşke ve acaba. Keşke kelimesi geçmişte keşke bu olmasaydı, keşkeyle uğraşmak, geçmişiyle bir nevi savaşıyorsun insan.
Doydum kelimesi de getirebilir mi tükenmişlik sendromunu?
Do-
Keşke ve mesela hani bir başarı noktasına varıldığında ve artık kişi o başarıya doyduğunda, belki de tatminiyeti çok üst düzeye çıktığında artık bundan daha fazla tatmin olamam deyip tükeniyor olabilir mi?
Tabii ki o yenilgiyi kabul etme durumu. Yani doygunluk yani subjektif bir şey kişinin. Somut bir hedefi vardır. E, o hedefe ulaştığı zaman bırakır kendisini. Yani, yani o kimseye sorsan şey, vitesi boşa almış adam gibi yaşar mesela öyle kişiler.
Hı hı.
Bırakmış, o hadiseye bırakmıştır kendini. Bu kişine bir şeyler üretemez ki o. Üreterek mutlu olmayı hedeflememiz lazım. Şu anda kapital sistem tüketerek mutlu olmayı hedefliyor. Beş gün çalışıyor ortalama bir Amerikalı, iki gün eğlenmek için. O hafta eğlenemezse, bir çocuğu hasta olur, başka bir şey olursa eğlenemedim diye kötü hissediyor kendisini. Böyle bir hayat tarzını sunuyor şey, kapital sistem. Bu da tüketmişliği onun artırıyor. Yani şu anda bu e, neoliberal politikalar, vahşi kapitalizmin yeniden canlanması küresel olarak Soğuk Savaş'tan sonra dünyada psikolojik problemleri artırdı.